Kaç yaşındasın diye soruyorsunuz ya. Saçlarım 70'e dayandı. Gözlerim 50'sinde. Ayaklarım 35'ten gün aldı. Yüreğimi sorma.
Herkes kendine yakışanı yaptı. Bırakıp gitmek kolaydı. Sen de onu yaptın. Peki ben ne yaptım? Seni sevdim. Sana yandım. Sana...
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuş. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Bizim cesaretimizin zekatı hepinizi cesur yapar.
Acılarımızdan mutlu olan çakallar varmış. Boşuna sevinmesinler. Aslan yaralıyken de kral.
Bir zamanlar seni çok seviyordum. Bu aşkı sevdayı hep sende buldum. Kendimi bırakıp sende unuttum. Seninle bir ömür hayaller.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok mi, patlamaya devam.